Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber birlikte yan hesabımda kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Tam bir buçuk aydır Brawl Stars videosu gelmiyordu. İkinci hesabıma geçtim. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi yani bir sürü şey biriktirdim ve bunları tam iki günde biriktirdim. Bakın buradan yani dört yüzden sekiz yüz otuz iki kupaya kadar, yedinciden yani buradan şuraya kadar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani yedinciden kırk bire kadar. Şimdi bunların hepsini açmaya başlayacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. bir, iki, üç. Başlıyoruz arkadaşlar açmaya. Şu an eklenmiş çıkmadı. Açalım hepsini arkadaşlar. Bu bölümde sadece arkadaşlar kutu açılımı yapacağız. Bakalım bu hesabı neler çıkartacağız. Şu an bundan da bir şey çıkmadı. altı yazdı. Bakalım ne çıkacak. Rose çıktı arkadaşlar. Zaten normal çünkü daha sekiz yüz otuz iki kupalık bir şey yani. altı karakteri var hesabın. Tamam, ilk Ender çıkarttık kutudan. Devam edelim. Şu an bir şey vermiyor Supercell. Arkadaşlar bir dakika, ben bir efektleri açayım. Tamam, böyle daha iyi. Tamam. Ve arkadaşlar Jackie'yi de çıkartıyoruz.
Time to go to work.
Bakalım neler çıkacak arkadaşlar başka. altı yazdı arkadaşlar, gördünüz mü? Bakalım ne gelecek. Kar çıktı arkadaşlar.
Carl is my name. Geology is my game.
yirmi taş daha. Aa, yine bir şey çıkmadı. Hadi ya Supercell. Şimdi biraz daha açalım bu. Aha, bir şey daha geliyor arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Rico çıktı arkadaşlar. Ya şu enderlerle süper enderleri bitirelim arkadaşlar. Zaten işimiz daha basit.
I do not come in peace.
Devam.
altı. Arkadaşlar tamam, Poco'yu da çıkardık. Şimdi bütün enderleri çıkardık. Süper enderleri de bitirirsek zaten destanslar gelmeye başlayacak.
Let's get this party started.
Ya şunun karakterler zaten bir çıksaydı hemen ilk kutulardan daha güzel olurdu. Arkadaşlar vermiyor ya. Supercell hadi ver ya. Arkadaşlar son megayı da açıyorum buradan. beş yazdı, vermedi Supercell. beş karakter çıkarmışız arkadaşlar. Şimdi bu üst kademeden başlayalım açmaya. Koy vereceğim.
Time to get constructive.
Ve arkadaşlar Penny'yi de çıkartıyoruz savaş kutusundan. Ya şu bütün ender, süper enderleri de çıkarsak zaten efsane olur. Ha, bir tane kaldı zaten. Jessie'yi de alıyoruz.
Jess will fix it.
Şu an az kaldı arkadaşlar. Hadi ya Supercell. Son kutuyu da açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hesaba toplamda şu an yedi tane karakter çıkardık. Ama şu an normal yani. Bu kadar karakter çıkması. Şu an kaç karakterimiz var? on üç tane. Ya o zaman daha, yani daha verelim şunları. Daha verek. Rico'yu çok sevdiğim için Rico'yu vereceğim. Ve arkadaşlar hesabın tam on üç karakteri oldu. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Güle güle.